Abi 10 yılda rahat rahat ödeyerek ev sahibi oluyormuş. Uzun vadede uygun ödeme koşulları oluşturmuşlar. Ya çok iyi değil mi ya?
Arnavutköy'de yepyeni bir sosyal konut projesi hayata geçiyor.
Günaydın. Bir saniye abiciğim.
Daha önce ev sahibi olmamış İstanbullu vatandaşlarımız yeni evlerine kavuşuyor.
Vallahi bizim için çok iyi fırsat. Ben kesin başvuruyorum. %20 peşinattaymış ya sadece.
İstanbul Havalimanı'na da yakınmış. Az katlı evler, sosyal alan, spor alanları, her şey düşünülmüş.
Emlak Konut ve Türk Hava Yolları'ndan İstanbul'da ilk defa ev sahibi olacak vatandaşlarımız için kurayla sosyal konut fırsatı. Arnavutköy'de 13.000 bağımsız bölümden oluşan bu sosyal konut projesinde %20 peşinat, 10 yıl vade ve 7.500 TL'den başlayan taksitlerle yeni eviniz sizleri bekliyor. Son başvuru tarihi 2 Haziran. Ayrıntılı bilgi 444 36 55 ve emlakkonut.com.tr'de.